Günaydın arkadaşlar. Europa Park'a gidiyoruz. Avrupa. Evet, şu anda Batı Almanya'nın Fransa sınırındaki Host kasabasına gidiyoruz. Evet, Europa Park'a gidiyoruz. Avrupa'nın en büyük eğlence parklarından biri. Evet, Europa Park'ın açılışı saat 9'da ve 9'da orada olabilmek için 3 saat önce yola çıktık. Sezonunda saat sabah 9'dan 18'e kadar açık.
3 hours later.
Ama iyi çıkıyor Bora. Baksana.
Ömür böyle mi geçer? Resmen oldum psikopat.
Evet arkadaşlar, fark ettik. Bu Meriç, Kenan, Bora ve Neşe ile gidiyoruz. Meriç bana çok kötü bakış atıyor. Evet. Evet arkadaşlar, maskemizi taktık. Şimdi yürüyoruz ileri doğru. Bu Bora. Bu bantlarla yürünüyor. Şimdi gidiyoruz. Meriç'le Kenan maskelerini unuttu. Onlar alıp gelecek. Evet arkadaşlar. Oo. Koronadan dolayı sıra olmayacak falan sandık da.
Bir şey bence bunların %20'si bilmiyor, biliyor musun? Ticket online alman gerekiyor.
Koronadan önce girişte de satılıyordu ticket ama korona olduğundan beri sadece online satış yapılıyor. Ya.
Eğlenemezsin harbiden.
O yüzden ara ara çekiyorum.
Yani YouTube videosu çeksin.
Evet, şu anda girişindeyiz. Böyle ayrı ayrı sıralar var. Böyle. Şimdi Meriç'le Kenan'ı bekliyoruz. Burada Bora ve Neşe var. Online ticket almanız gerekiyor koronadan dolayı. Bir de sınırlı kişinin girmesi gerekiyor. Normalde dün gidecektik ama doluymuş, yani online alındığını bilmiyorduk. Full. Bugün boş sadece, yarın da full doluymuş. Burası çok büyük olduğu için girişte size böyle bir harita veriliyor. Nereye gitmek istediğinizi bulabilmeniz için.
Arkadaşlar girdik içeriye. Şimdi direkt en iyilerine binebilirim diye hep en iyilerine gideceğiz şimdi. Silverstar'a doğru gidiyoruz. Bakın orada başı.
Ona mı gidiyoruz?
Aynen.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyız arkadaşlar. Küçükken sadece buna falan biniyordum.
Arkadaşlar şu an İtalya'nın bölümündeyiz.
Şuna biniyordum.
Burası İtalya. Bakın görüyoruz, gördüğünüz gibi Venedik gibi.
Şu an Venedik gibi yapmaya, Venezia gibi yapmaya çalışmışlar pardon burayı.
Bak.
Burası Avrupa'nın İtalya bölümü. Yani öyle yapmaya çalışmışlar. Ops. İnsanlar bazıları yanlış yanlış giyinmiş, elbise falan giymişler, etek. Hani takla atan şeylere bindiklerinde ne yapacaklarını düşünüyorlar, bilmiyorum.
Dabei Ding.
Böyle dükkanlar var.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Kenan.
Bu çok iyi. Bu çok böyle kapkaranlık bir oda gibi şey.
Weil bisschen dunkel. Bunda.
İçinde dönüyorsun böyle. Ona da bineceğiz.
Ama işte o yüzden.
Nereye gideceğini bilmiyorsun, böyle karanlık. Burada da gideceğimiz yer var şimdi. Böyle Venedik. This is Venedik. Evet, şimdi baktık. Buna girmeye karar verdik. Çünkü yağmur yağıyor birazcık.
Ama
Yağmur tam yağarsa o zaman buradaki sıra artar. Şu anda 50 dakika diyor sıra. 50 dakika diyor. 50 dakika bekleme süresi var. Çünkü buradaki daha içeri dolanacak.
hadi Silverstar I think I'm maybe too short.
İçeride sıra bekleyeceğiz. Şimdi de vazgeçtik. Şimdi yine diğerine gidiyoruz. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar biz Bora terazi burcu. O yüzden karar veremiyor. Şimdi Silverstar Mercedes'in sponsorluğunda 73 metre yükseğe çıkıyor. Ondan sonra 130 kilometre hızla aşağı böyle bir anda iniyor. Evet, Silvester'ın sırası bayağı uzun.
12 Minuten.
Şuna binmek istiyorum. Evet, sıra. Evet, sıraya bekledik. Şimdi buradan gideceğiz. Üst kata çıkacağız.
Bu kız ne yapıyor ya?
Yukarıda. Yukarıda sıra bitecek. Sıra buradan böyle devam ediyor. Arkaya dolanıyor.
Ben Melis'e biniyorum, siz
Sonra buradan devam ediyor.
biz ikimiz biniyoruz da o üçü biniyor.
Sıra böyle gidiyor.
Non mais ça va être horrible. Oh mon Dieu. Oh, non, mais attends, mais ça va être horrible à mort.
Bora'nın dediğine göre şu anda kafasına göre dolaşıyormuşuz.
Aynen.
Evet Bora, sen yorum yap. İlk bindiğimiz Silverstar çok iyiydi.
Çok iyiydi. Şimdi şeye gidiyoruz. Doğru, Eurosat bu. Değil mi Kenan?
Evet, sen demin bana yanlış söyledin.
Şimdi doğru söylüyor.
Arkadaşlar yanlış söyledi Bora. Şu anda şuna gidiyoruz göster. Şu anten gibi şeye gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Göstereceğim şu anda, etrafı çekeyim birazcık.
Niye biliyor musun? Kendisi de tren yapıyordu. Değil mi Kenan?
Şu anda buna gidiyoruz. Evet. Buna binmeye karar verdik.
Nemile.
Sıra bekliyoruz. Sıra çok uzun biraz.
Alter, ja Mann. <laughs> Titte, Titte Schlecke, Titte Tasse, Titte Kuche. <laughs> Hoho. That's epic.
Ay, maskeyi takmamız gerekiyor. Gelmiş sıra arkadaşlar. Sıramız geldi.
Okay.
Bir sonrakine geçeceğiz. Şimdi bekliyoruz. Hadi böyle biniliyor. Tersi düzü şansınıza göre. Mideniz bulanabilir ters binemeyenler için ama bak kenara da.
Telefonu alamaz.
Tamam. Evet, bu bindiğimiz şey normalde ters mi düz mü gidiyor hani seçemiyorsun.
Güzeldi.
Bora'yla biz ters binmek istiyorduk ve şansımıza ters bindik. Şimdi Bluefire'a gitmek için otobüs bekliyoruz. Otobüs diyorum işte. Treni bekliyoruz. Burada 5 dakikada bir tren geliyor. Böyle bir yer yapmışlar.
Allemande. Les visiteurs qui veulent descendre sont priés de sortir à droite et de se diriger vers l'avant du train.
Evde yaptığımız sandviçleri getirdik.
Merci. Next station.
Arkadaşlar trenden atıldık. Trende yemek yemek yasakmış. Sandviç yedik. Sonra trenin içine atlamak yasakmış.
Bu Almanca var ya.
Almanlar.
Safe.
Abim bana aldı.
Normal.
Bora bu arada mandalina yemek için atladım.
Buradan da alabilirim. One for the team, you know. You did one for the team.
Bak.
You died, but you did one for the team, so.
Adam şikayet ediyor şu anda bizi. You did one for the team ya.
One for the team, you know.
One for the team, you know. Evet arkadaşlar, şimdi Europa Park'ın en ne deniyor? En büyük atraksiyonu olan Bluefire bu. Göster bakalım burayı bir şey.
Evet, Bluefire Europa Park'ın tek takla atan aleti. Hem hızlı gidiyor hem takla atıyor, bir de böyle sağ sol yapıyor. Sağ sol yaparak ilerliyor.
25 dakika falan diyordu. 40 dakikadır bekliyoruz. Yandık. Güneşin altındayız. Evet.
Özelliklerinden biri de 2.5 saniyede 100 kilometre hıza çıkıyor. Yani oturdukta 2.5 saniye sonra 100 kilometre hızla ilerlemeye başlıyorsun.
Bu çok böyle kapkaranlık bir oda gibi şey.
Şimdi bu başta gösterdiğim daire şeyin içine gideceğiz.
İçinde dönüyorsun böyle.
İçinde roller coaster var böyle karanlıkta. Nereye gideceğini bilmiyorsunuz. Tarafa gideceğini, nereye gideceğini bilmediğin için çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar, şu anda bunun adı neydi Bora?
Eurostar.
Eurostar'a bineceğiz. Böyle karanlık, tamamen ışık yok. Böyle içeride dönüyor. Onun videosunu göstereceğim. Video çekemeyeceğim. Böyle bir şey. Evet. Şimdi bindik ona, böyle karanlık bir yerden gidiyorsun ilk başta. Böyle sakin sakin yukarı çıkıyorsun. O Eurostar değilmiş bu arada. Farklı bir şeymiş. Sakin sakin yukarı çıkıyorsun. Ondan sonra direkt böyle aşağı iniyor. Böyle ışıklar falan oluyor. Çünkü karanlık, bir dakika gözüküyor mu bilmiyorum. Karanlık böyle top gibi bir şeyin içinde inşa edilmiş böyle. Yani bildiğin roller coaster ama şey karanlık bir yerde inşa edilmiş.
What?
Oh yeah.
Child. Anyway, so.
Social anxiety. Bye bye.
Ne desinler bana?
Rafting'deyiz arkadaşlar. Bacaklarını kapat biraz.
Yo, sağ ol.
Rafting'deyiz arkadaşlar. Biraz Antalya'yı hatırlamaya çalışıyoruz. Hey! Evet, ıslanmak istemiyoruz ama mal gibi buna biniyoruz.
Auch.
Çünkü şey öyle. Bora, Bora bırak bence. Bora bırak Bora.
What sensin?
Bora bence bırak.
Ey, ich mach Ding so Weitwinkel.
Breiter
Bora, Bora.
Einen.
Now you need to peek.
Ein bisschen. You need to Bora, let it go.
Lan!
Abi dikkat Bora, Bora, Bora.
Oh yeah, ne haber lan?
Abi.
Hey, şimdi komik oluyor galiba.
Ja, orası müthiş yaptı. Çok komik. Vallahi çok komik.
Abi arkadaşlar tek çekebildiğimiz video Bora, Bora, Bora.
Der bu am wenigsten nass werden will, wird das damit.
Wow, yukarıya bakın.
Jetzt wird's kritisch.
Bora Allah.
<laughs> Nil otur. Allah gittik ya. Ya! Islandım ya.
Amna.
Ey şu.
Ey, ich bin nass geworden.
Ey show.
Wieso bloß?
Ay schon wieder.
Kann doch nicht sein.
Hayır, ben kendimi iyi kurtardım ha.
Hey, sadece Bora ıslanmak istemiyordu arkadaşlar. Ben hepimiz. Bir de ben biraz.
Ihr werdet hier gar kein bisschen nass.
Ya gar kein bisschen.
Ja.
Bora. Gerçekten Bora.
Sehr gut.
Nein, oder?
Oh no, Alter. Das ist schon auch nicht.
Nein, nein, das geht nicht. Das geht nicht schön.
Ey, Bruder, was geht? Breitwinkel, alles am Start.
Oh, hey, Alter. Voll nass, ey. Voll nass, ey. Ich bin voll nass. Nein, Alter.
O kadar çok yürüyüp bir sürü alete bindikten sonra çok acıktık.
Ey, das gibt's doch nicht, ey.
Oo, evet arkadaşlar. İtalya'da pizza yemeye karar verdik. Siz isterseniz Yunanistan'da balık da yiyebilirdiniz. Bir sürü seçenekler vardı. Biz pizza yemek istedik.
Bir saatte kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, canlı müzik var. Orayı çekemiyorum tam ama orada canlı müzik başladı. Arkadaşlar İsviçre'ye geldik. Burada bir akan su var. Az önce şuna bindik. Bence çok güzeldi. Komikti. İki kişi de oturabiliyordun. Burası şu anda nereye geçiş yaptığımızı anlamadım. Böyle küçük bir yer var. Şimdi yine nereye çıkıyoruz? Şimdi yine İtalya'ya geçtik. Evet. Buradan güzel kokular geliyor. Böyle şarap içiyorlar burada, manzara falan. Yine dedikleri şuraya gitmeyeceğiz. Bir tane wood var bu. Dedikleri şey var. Roller coaster var. O bence aralarından en hızlısı ve en iyiydi yani. Onu en çok beğendim. Woodan'da hiç sıra beklemeden böyle gizli gizli girdik. Full böyle tahtadan yapılmış bir şey. Çok ilginçti böyle Vikinglerden gibi. Vikingler zamanından kalma. Ve şey güzeldi. İsmini unuttum. Şimdi ona tekrar gideceğiz çünkü sanırım Meriç binmedi ona. Ona binmeye gidiyoruz. Silverstar'a binmeye karar verdik tekrardan.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Sabah 10'dan beri buradayız. Saat öğlen kaç oldu?
Ve daha yarısını belki binebildik.
Evet. Çok güzeldi ama. Şimdi böyle çıkışa doğru giderken böyle ananas, çikolata kaplı ananas vardı, çikolata kaplı muz falan vardı. Onlardan aldık. Şimdi çıkıyoruz. Çok güzeldi. İyi ki geldik.